Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 9. sınıf yazılıya hazırlık çalışmalarımızdan bir diğeri kendi hazırladığım sorulardan size örnekler hazırladım. Yine onların çözümünü yapalım beraber. Bakalım nasıl sorular varmış. Bu soruları üniversite hazırlık arkadaşlarımız da kullanabilirler. Bakalım. X ile gösterilen molekül için verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi 3 tane X gliserol ile birleşince nötral yağ ve su oluşturuyor. Buradaki X nedir? Yağ asitidir. Yağ asiti. Dolayısıyla yağ asiti ile ilgili olan şeyleri soruyor bize. Bakalım. Bazı çeşitlerin karbon elementleri arasında çift bağ bulunur. Evet, doymamış yağ asitleri için geçerlidir bu. Doymamış yağ asitleri için geçerlidir. Bu doğru. Bir nötral yağda en fazla 3 çeşit bulunabilir. 3 tane var. Dolayısıyla bunlar 3 farklı çeşitte olabiliyorlar. Bu doğrudur. Gliserole ester bağı ile bağlanarak nötral yağ oluştururlar. Doğru. Yağ asitlerinin her biri gliserole ester bağı ile bağlanıyor ve 3 tane bağ oluşturuyorlar. Doymamış çeşitleri sıvı yağlar oluşturur. Bu da doğrudur. Hücre zarından geçemez demiş. Bu bir monomer. Monomer olduğu için hücre zarından geçebiliyor. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Yani yanlış olan kısım. Şimdi hemen ikinci soruya geçelim. Yağların bileşik yağ, steroid yağ, nötral yağ gibi çeşitleri vardır. Aşağıdakilerin hangisi steroid bir yağ değildir? Steroid yağlar halkasal yapılı yağlardır. Ve birazcık daha farklı hücre zarından geçebilen büyük yağlar. Aslında büyük olmalarına rağmen hücre zarından geçebilen yağlardır. Testosteron ve östrojen steroid hormonlardan bazılarıdır. Kolesterol steroid bir yapıya sahiptir ki D vitamini de aslında bir çeşit kolesteroldür. Dolayısıyla o da steroiddir ama fosfolipitler nötral yağlara benzer fosfatlı yağlardır. Steroid değildir, halkasal yapılı değildir. Hemen bir diğer soruya geçiyoruz. Bakalım burada ne varmış? Bir nötral yağ sentezi sırasında verilenlerin hangilerinde artış görülür? Neler artacak nötral yağ sentezinde? 3 tane yağ asiti, bir tane gliserol ile birleşecek, bir gliserol ile birleşecek ve bunlar nötral yağ oluşturacak. Nötral yağ oluşturacak artı 3 tane de su oluşacak. O zaman su miktarında artış olacak değil mi? Su miktarı artar. Bunu geçelim. Yağ asiti. Yağ asiti kullanılanlar kısmında olduğu için bu azalacaktır. O yüzden bu olmayacak. Ester bağı. Yağ asiti ile gliserol arasında ester bağı oluşur. Dolayısıyla ester bağı sayısında artış olur. Harcanan ATP miktarı. Eğer ATP miktarı deseydi sentez sırasında ATP harcanacağı için azalacak diyecektik. Ama harcanan ATP dediği için bunda artış meydana gelecektir. Dolayısıyla 2, 3 ve 4 cevabımız E şıkkı olacak.
Bakalım çokça bilinen sorulardan bir tanesi. Aşağıda verilen vitaminlerin hangisi yağda çözünerek vücuda alınmaz? Yağda çözünen vitaminler ADEK olarak ne olacaktır? İsimlendirilecektir. Yani bunlar neler ADEK? A, D, E, K vitaminleri. A, D, E ve K vitaminleri ama B vitamini suda eriyen bir vitamindir. O yüzden de cevabımız B vitamini olacak. O su ile beraber vücudumuza alınıyor. Hemen bir diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Z maddesi nötral yağ ise bu tepkime ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi Z'ye nötral yağ diyorsak eğer bu nötral yağ sentezinin formülize edilmiş hali. O zaman T ne olacaktır? Su, 3 tane su çıkacak burada. 3X, 3 tane yağ asiti ve Y de ne olacaktır? Gliserol olacaktır. Evet, neler olduğunu bulduk. Şimdi hangisi yanlıştır diye sormuş. Bir çeşit X ve bir çeşit Y tepkimeye girebilir. Evet, yağ asitlerinin hepsi 3 tane var ama hepsi farklı çeşitte olabilir. Hepsi aynı çeşitte olabilir. Dolayısıyla bir çeşit X ile bir çeşit Y birleşiyor olabilir. Yani bu doğrudur. T su molekülü olup 3 ester bağının oluşumuyla açığa çıkar. Bu da doğrudur. Y gliserol olup yağın hidrofobik kısmıdır. Gliserol arkadaşlar hidrofobik değil, hidrofilik, yani suyu seven kısmıdır. Yağın suyu sevmeyen kısmı, şöyle gliserolü alırsak eğer, şu gliserol, şöyle de 3 tane zincir olacak. Bunlar yağ asidi zincirleri olacak. Yağ asidi, yağ asidi, yağ asidi. Bunlar hidrofobik olacak. Hidrofobik olan kısmı yağ asiti kısmıdır. Dolayısıyla burası yanlış. X'in doymuş ve doymamış çeşitleri bulunur. Evet, yağ asitinin doymuş doymamış çeşitleri vardır. Bunlar bitkisel kaynaklı ya da hayvansal kaynaklı oluyor. Doymamış olanlara temel yağ asitleri deniyor. Z en fazla 4 çeşit monomerden oluşabilir. Evet, 3 çeşit yağ asidi bir de gliserol toplam 4 çeşit olur. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Hemen bir diğer soru. Yağlarla ilgili bir diğer soruya geçiyoruz. Verilen özelliklerin hangileri doymamış yağlara aittir? Çift bağ bulundurur. Doğru. Doymamış yağlarda karbonlar arasında şöyle çift bağlar olabiliyor. Tek bağ da olabiliyor. Bir tane çift bağ olması onun doymamış yağ olduğunu gösteriyor. Oda sıcaklığında sıvıdır. Evet, çift bağ bulundurdukları için hidrojenleri az ve dolayısıyla oda sıcaklığında sıvı oluyorlar. Örneklerinden biri tereyağı değildir. Tereyağı katı bir yağdır. Dolayısıyla tereyağı olmayacak. Bitkisel kaynaklı yağlar genellikle doymamış yağlardır. 1, 2 ve 4 doğru olacak. Bu doymuş doymamışlarla ilgili ben yazılı sorusu olarak mutlaka bir soru, hatta bir iki soru koyabiliyorum yağlarla ilgili. Şimdi bakalım şekli verilen fosfolipitle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Bu fosfolipid, şurada fosfatı var. Şurası fosfat kısmı. Şunlar yağ asidi kısımları ve şurada gliserol kısmı var. İki tane yağ asidi zincirinden oluşuyor.
Hidrofilik ve hidrofobik kısımları vardır. Evet, şu bacaklar hidrofobiktir. Yani yağ asidi kısımları hidrofobik. Gliserol kısmı ise hidrofilik kısmıdır. Var mı? Var. Böyle bir şey doğrudur. Hücre zarının yapısına katılır. Evet, fosfolipitler hücre zarının yapısının en önemli yapı taşlarından birisidir. Fosfat grubu suda çözünürken yağ asitleri suda çözünmez diyor. Doğru. Zaten suyu sevmiyor. Hidrofobik. Steroid yapılı bir yağdır. Hayır. Bu steroid değil. Steroid olanlar halkasal yapılı oluyorlar. O yüzden 4 yanlış ama ilk 3'ü doğru. Cevabımız 1, 2, 3 olacak. Hemen diğer bir soruya geçelim. 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangileri yağların organik olduğunu gösterir? Tamam, yağlar organik ama neden organik acaba? Onu soruyor. Karbon, hidrojen, oksijen bulunduruyorsa evet, karbon, hidrojen bulundurması yeterli. Organik olduğunu gösterir. Canlılar tarafından sentezlenme, evet, organik maddeleri canlılar üretir. Yapıya katılma, inorganikler de yapıya katılır. O yüzden onu alamayız. Enerji verici olma, evet, hiçbir inorganik madde enerji verici değildir. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 4 onun organik bir madde olduğunu kanıtlayan özellikler. Hemen geçiyoruz bir diğer soruya. Bakalım burada ne sormuşuz? Yağlar için geçerli olan özelliklerin hangisi karbonhidratlar için de geçerlidir? Yani yağlarda var ama karbonhidratlara da şey yapalım. Burada karbonhidratlara da atıfta bulunuyoruz. Bakalım ikinci dereceden enerji vericidir. Bu kesinlikle yağ molekülü. Yani yağın karbonhidratlarla ortak özelliği değil. İç organları darbelere karşı korur. Bu da yağdır. Devenin hörgücünde bulunur. Metabolik su ihtiyacını karşılar. Bu da yağdır. Devenin hörgücünde su değil yağ vardır arkadaşlar. Ve suya dönüştürür solunumla beraber. Hücre zarının yapısına katılır. Bu dursun bakalım. Steroid yapıda bazı hormonların yapısına katılır. Zaten steroid dedim mi yağ anlamında olacaktır. Hücre zarının yapısında hem karbonhidrat var hem yağ var. Fosfolipitler var, glikolipitler var. Dolayısıyla da ne olacaktır? Sadece glikolipit bile yazsak hücre zarında bulunan glikolipit hem karbonhidrat hem de yağlar için geçerli olacaktır. Geçelim bir diğer soruya bakalım. Yağlarla mineraller için verilenlerden hangisi ortak olabilir? Mineral ve yağların ortak özelliğini soruyor. Şimdi biri organik, biri inorganik. Bakalım nasıl bir ortak özellik olacak? Enerji verici olma, yağ. Mineraller kesinlikle enerji verici değil. Sindirilebilme yine yağ. Hormonların yapısında bulunma bu dursun. Canlılar tarafından üretilmeme mineral. Mineral. Karbon, hidrojen, oksijen elementleri bulundurma yağ. Yani hiçbir şekilde karbon, hidrojen, oksijen bir arada minerallerde olmaz zaten. Ama hormonların yapısında mesela tiroksinin yapısında ne vardır? İyot vardır. İyot minerali vardır. Ve östrojen, testosteron gibi hormonlar da doğrudan yağdır zaten. O zaman yağlarla mineraller için ortaktır diyebiliriz hormonların yapısında bulunma kısmına. Hemen geçelim diğer bir soru.
Biraz bayağı bir konuyu kapsayan bir soru. Yağlarda görülen olaylar yağın hangi özelliklerinden kaynaklanır? Şimdi düzenleyici olması, yapı maddesi olması, çözücü olması ve enerji verici olması ile ilgili özelliklerden hangileri hangisidir diye sormuş. Bakalım. Fosfolipid ve glikolipid hücre zarının yapısına katılır. Bu yapıya katılmayla ilgili zaten yapı maddesi olma burada olacak. D vitamini ve bazı hormonların yapısına katılır. Şimdi D vitamini bir vitamin, hormon diyor. Bu düzenleyici olmayla ilgili, yani düzenleyici moleküllerin yapısına katılmış. O yüzden de 2 numara düzenleyici olmayla ilgili. Karbonhidratlardan sonra açlık durumunda ikinci sırada kullanılıyor. Açlık durumunda kullanıldığı için enerji verici olması ile ilgili olacak. Ve ADEK vitaminlerin vücuda alınmasını sağlar diyor. ADEK vitaminleri yağda çözünerek vücuda alınırlar. Dolayısıyla bu da çözücülükle ilgili. Yani bunlar yağın düzenleyici olma, yapı maddesi olma, çözücülük ve enerji vermesiyle ilgili özellikleri kapsıyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Umarım sorularımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız ve abone olmayı unutmayınız. Başarılar diliyorum arkadaşlar.